Affet beni lütfen Dua. Allah'ım ona yardım et. Lütfen Dua'yı yaşat. Benim ömrümden al ona ver lütfen. Ona yardım et.
Benim bebeğimin canı yanıyor muymuş? Hı?
Hayır dayı.
Şimdi dayın sana bakacak ve seni hiçbir yere bırakmayacak.
Sen ofise hiç gitmeyecek misin?
Hayır, ofis falan yok. Sadece Dua var.
Duayla ilgilenmeleri için Kaniz ve Salma'yı görevlendirdiğine göre ben ne yapacağım? Önceleri Dua'yla çok güzel zaman geçiriyorduk ama şimdi yanında hep ya Kaniz ya da Salma oluyor. Onu hiç yalnız bulamıyorum. Neden böyle olsun istiyorsun ki?
Onları görevlendirmemin sebebi bu zaten. Dua'nın asla yalnız kalmaması gerek. Onu en son seninle bıraktığımda ne olduğunu sana hatırlatmama gerek yoktur herhalde, değil mi?